Merhaba, ben Dilara. Bugün sizinle denizde çatışmayı önleme kuralları hakkında konuşacağız. Denizde aslında karayollarında da olduğu gibi böyle küçük ve kısıtlı yollar yok. Ama buna rağmen çatışmalar olduğunu duyuyoruz, haberlerden görüyoruz. Veya hani bizler de bir çatışma anı içerisinde kalabilme ihtimaline sahibiz. Ve böyle bir durumda ne yapmalıyız? Çatışmaya girebilecek insanlar neler yapmalılar, manevralar neler olmalı? Bugün aslında birazcık bunları konuşacağız. Ve ilk başta bu International Maritime Organization hakkında konuşmak bence sağlıklı olacak. Bu Uluslararası Denizcilik Örgütü aslında ele aldığı ana konular seyirde güvenliği sağlamak, deniz işletmeciliğinin verimliliğini artırmak, denizlerin gemiler tarafından kirletilmesini önlemek, daha temiz kullanılmasını sağlamak gibi esas amaçları var. Ve aslında bu amaçlar denizleri kullanan, kullanmayan, aslında herkesi ilgilendiren amaçlar bunlar. 1948 senesinde kurulmuş bir örgüt bu International Maritime Organization. Ve bu kuruluşun denizde güvenliği sağlamak için 1972 senesinde kabul ettiği ve 1977'de de yürürlüğe soktuğu bir tüzük var. Hemen ona da geçelim. Türkçe'de de denizde çatışmayı önleme tüzüğü olarak geçen COLREG bizim bugün aslında esas konumuz. Bu COLREG karşılaşılabilecek herhangi bir çatışma anında nasıl bir manevra yapılması gerektiğini söylüyor. Çatışmayı önlememiz için kullandığımız araçları tanımlıyor. Ve aslında A'dan B'ye kadar uzanan bir kapsamı var. Ve içlerinde de her bölümünde farklı farklı kuralları var. Ama biz bugün aslında bizim için en önemli olan, en çok kullandığımız, bilmemizin bizim en çok faydamıza gelen şeyler hakkında konuşacağız, kurallar hakkında konuşacağız. Ama bu tüzüğün tamamı aslında internette bulunuyor ve eğer merak ediyorsanız, daha detaylı incelemek istiyorsanız, bu konu hakkında daha fazla bilgi sahibi olmak istiyorsanız, internetten bu tüzüğün tamamına ulaşabilirsiniz. Ama biz bugün üçüncü kuralla başlayalım.
Genel tanımlar. Aslında burada genel tanım yapmamız önemli. Çünkü en son kurallara geçtiğimiz zaman bir tanesinde hangisinin hangisi üzerinde daha üstün olduğunu, üstünlük değil de geçiş hakkı üstünlüğü olduğunu bilmemiz için aslında bu tekne terimlerinin, denizcilikteki genel tanımların, araç tanımlarının bilinmesinde fayda var. İlk başta tekneyle başlıyoruz. Bu tekne gemi sözcüğü su üstünde kalarak seyreden ve deniz uçakları dahil olmak üzere su üzerinde taşıma aracı olarak kullanılmakta olan veya kullanılmaya elverişli olan her türlü deniz aracını içine alıyor. Kuvvetle yürütülen tekne deyimi makine ile yürütülen, yani bir motor gücüyle yolunu alan tekne olmuş oluyor. Bunun tanımına biz yelkenlerimizi kapatıp motorumuzu açtığımızda da aslında dahil oluyoruz bizim teknemizle beraber. Yani teknenin üzerinde bir yelken olması demek bu teknenin şu anda yelkenli bir tekne olduğu anlamına gelmez. Motorunu açtığı andan itibaren motorlu tekne tanımına girer bir yelkenli tekne, yelkenlerini kapattığında. Ve diğer tanımımız yelkenli tekne. Bu da aynı şekilde motorlu yürütülen teknenin, kuvvetle yürütülen teknenin tam tersi olacak şekilde bir makine değil, bir rüzgar yardımıyla yolunu alan tekne anlamına gelmekte. Balıkçılık yapan tekne deyimi, manevra kabiliyeti aslında bu teknelerin sınırlı. Üzerinde bir sürü ağlar var, troller var, oltalar var, başka avlanma araçları var ve bu araçlar manevra kabiliyetini bir nebze olsun daha kısıtlıyor bu teknelerin. Kumanda altında bulunmayan tekne deyimi bazı istisnai şartlar sebebiyle kuralların gereğine uygun olarak manevra yapma gücünün olmadığı teknelere diyoruz biz aslında. Bir de manevra yapma kabiliyetinin sınırlı olduğu tekneler var. Burada da aslında yaptığı iş nedeniyle bu COLREG kuralı gereğince manevra yapma kabiliyeti sınırlı tekne deyimi altında adlandırılıyor. Mesela bu işler neler olabilir? Su altında atıyorum bir internet hattı döşemesi yapan bir tekne olabilir. Ya da mayın temizleme işi yapan bir tekne olabilir. Üzerinde yol bulunduğu halde insan veya Üstündeki yüklerin ikmalini yapan bir tekne olabilir. Ya bu gibi durumlarda aslında bizim teknemizin manevra kabiliyeti kısıtlı olmuş oluyor bu kuralın tanımı gereğince. En son olarak da üzerinde yol bulunan seyir halinde olan tekne deyimimiz var ve bu deyimde de, bu tanımın içerisinde de bir teknenin demirli olmadığını ve karaya bağlı bulunmadığını, karaya oturmadığını anlatan bir kural, bir tanım. Şimdi kural 5'e gelelim. Kural 5'te gözcülükten bahsediyor. Gözcülük aslında bütün tekneler için çok gerekli bir şey. Mesela bizim teknemizde atıyorum ki otopilot var ve biz bu otopilotu açıp uyumaya gittik. Ama mesela bu dinlenme süresi, otopilotu açıp dümenin başından ayrılma süresi kesinlikle çok uzun süre olmamalı. Rotayı kesinlikle gözcüsüz bırakmamalıyız ne olursa olsun. Çünkü her an bir şey olabilir, bir rotamızda sıkıntı olmaz, başka bir tekne geliyordur. Başka bir tekne gelmez, karaya yaklaşıyoruzdur. Karaya yaklaşmayız, belki de dalgalar bizi sürüklüyordur başka bir yere. Bunun olmaması için, çatışmaya mahal vermemek için, aslında bütün gün bunu söyleyeceğiz aslında. Çatışmaya asla olanak tanımamak için, çatışmayı önlemek için en önemli şeylerden bir tanesi teknemizi gözcüsüz bırakmamalıyız. Kural 6'da emniyetli hızdan bahsediyor. Şimdi emniyetli hız dediğimizde aslında karayollarınkine çok benzer bir kural olduğunu düşünebiliriz. Çünkü mesela araba sürüyorsunuz bir otoyolda ve bu yol hani o sırada hava yağmurlu, sisli, önünüzdeki aracı göremiyorsunuz. Fren yaptığınızda durabilecek bir mesafeyi daha fazla bırakmanız lazım yağmurlu havalarda. Yolların doluluk oranı nasıl? Yolun tipi nasıl? İşte ara sokakta mı sürüyorsunuz, otobanda mı sürüyorsunuz? Bunun gibi bir sürü kritere bakarak aslında siz aracı sürerken hızı bu şekilde belirlemiş oluyorsunuz. Bunun aynısı bence tekne için de geçerli. Bence değil, Korrekçe de aynı şekilde. Şimdi önümüzde sis var mı? Görüşümüz nasıl? Biz görebiliyor muyuz? Bizi görebiliyor mu diğer tekneler? Bu önemli. Kalabalık balıkçı grupları mı var mesela? Eğer varsa onların ağları var mıdır? Ne gibi, nasıl bir hızda gitmeliyim? Nasıl yanlarından geçmeliyim aslında? Tam ortalarından mı geçmeliyim ya da ortalarında ağ mı var? Ve mesela durdurma mesafesi çok önemli şeylerden bir tanesi. Az önce mesela araba için verdiğim örneği düşünelim. Sizin arabanız hızlı bir şekilde gidiyor, otoyoldasınız ve hava yağmurlu.
Sizin fren mesafeniz nemli ortamlarda nasıl daha kısalmış oluyorsa sizin artık hani bunu gözeterek daha yavaş fren yaptığınızda durabileceğiniz mesafeyi göz önünde bulundurarak aslında hızınızı ayarlamanız gerekiyor. Bunun aynısı tekneler için de geçerli. Tornistan yaptığınız zaman ne kadar hızlı durabileceksiniz, ne kadar hızla yavaşlayabileceksiniz. Bunları gözetmek gerekiyor. Gece seyrinde görüş durumunuz nasıl? Rüzgar, akıntı, denizin durumu nasıl? Bizim seyrimizi tehlike içerisine sokacak mı? Suyun derinliği nasıl? Sığ mı? Derinde miyiz? Oturacak mıyız karaya? Bunların hepsini biliyor olmamız lazım. Eğer sığ bir yerdeyseniz ve demir atacaksanız eğer ve okuduğunuz değerler artık metre bazından tek basamaklı hanelere, tek basamaklı değerlere iniyorsa mesela orada hız yapmamanız gerekmekte. Daha dikkatli, daha kontrollü hızlarda demirlemenizi veya ne yapmanız gerekiyorsa onu yapmanız gerekiyor. Bunun da tamamen amacı bir çatışmayı önlemek aslında. Yedinci kural da bizim artık kendimizin dışarısında başka bir tekne ile karşılaştık ve başka bir tekne de bize doğru geliyor. Yani tam olarak 90 derecelik bir açı düşünelim. Biz bu teknede ilerliyoruz ve bu teknede de geliyor bizim önümüze. Çatışıp çatışmayacağımızı da bilmemiz gerekiyor. Mesela atıyorum daha hızlı sürüyordur veya biz daha hızlı sürüyoruzdur. Belki hiç rotamızda değişiklik yapmamıza gerek bile olmayacak olabilir. Bunu anlamamız için de sabit bir şeyle o tekneye bakmamız gerekiyor. Yani mesela ben genellikle baş parmağımı kullanıyorum ama bazı arkadaşlarım mesela puntelleri kullanıyor sabit araç olarak. Ben parmağımla gelen teknenin burnunu kapatıyorum. Eğer, yani ben de sabitim zaten, sabit bir hızla gidiyorum yolumda. Eğer karşıdaki teknenin burnu artık yavaş yavaş parmağımı geçiyorsa onun daha hızlı olduğunu anlıyorum ben ve o benim önümden geçecek ve çatışma olmayacak. Tam tersi benim parmağım artık onu geçiyor. Yani tekne geride kalmaya başlıyor yavaş yavaş benim sabit parmağıma göre referans olarak. Ben daha hızlı gidiyorum. Ben onun provasından geçeceğim ve bir çatışma olmayacak. Ama en önemli durumda baktım geçmiyor. Hani sabit kalıyoruz. Giderek tekneler de bize yaklaşıyor. Artık 200 metre gibi bir mesafe var ki bence buralara asla bırakılmaması gerekiyor. Yani baktık ki artık ikimiz de sabit hızla gidiyoruz ve ortak bir noktada çarpışma gözlemliyoruz.
O zaman da belirli manevralarla beraber çatışmayı önlememiz gerekiyor. Şimdi de bu kuraldan itibaren bu manevralar neler? Onlara bakacağız. Kural 12, yelkenli teknelerin birbirlerine göre olan konumlarına ve durumlarına göre aslında manevraları nasıl yapmamız gerektiğini, hangi teknenin hangisinin yolundan kaçması gerektiğini anlatıyor. Şimdi iki tane yelkenli tekne düşünelim ve bu iki yelkenli tekne farklı kontralardan rüzgarı alıyor olsun. Birisi iskele, birisi sancak kontra gidiyor olsun. Sancak kontra giden teknenin, yani rüzgarı sancaktan alan teknenin yolda, rotada üstünlüğü var. COLREG'in yaptığı açıklamaya göre. Yani eğer siz iskele kontra gidiyorsanız, rüzgarı iskeleden alıyorsanız, ileride bir çatışma olduğunu gözlemliyorsanız kural 7'ye göre ve bu çatışmada da karşınızdaki diğer başka bir yelkenli tekne ise ve bu yelkenli teknede iskele kontra gitmiyorsa, yani sizden farklı bir kontra gidiyor ve sancak kontra gidiyorsa sizin onun yolundan çıkmanız gerekiyor aslında. Çatışmaya şey yapmamak için, ihtimal vermemek için ve önleyebilmek için. Şimdi bunun tam tersi olan bir case'i incelediğimiz zaman iki tane yelkenli tekne var. Bir çatışma bir noktada gözlemleniyor ve bu iki yelkenli tekne de aynı kontra gidiyor. Şimdi aynı kontra gittiği durumda da bir tekne diğer tekneye göre rüzgar üstü kalmış oluyor. COLREG'in yaptığı açıklamada da bu sefer rüzgar üstü olan tekne, mesela atıyorum biz bu iki teknede iskele kontra gittiğini düşünelim. Rüzgar bu taraftan geliyor. Rüzgar üstü olan teknemiz bu. Bu giderken COLREG'in, ya burada bence mantıklı bir açıklama var. Bu rüzgar üstü olan tekne rüzgarı daha temiz alabildiği için manevra kabiliyeti daha fazla. Bu rüzgar altı olan tekneye kirli rüzgar kalıyor aslında. Bundan arta kalan, rüzgar üstü tekneden arta kalan rüzgar kalmış oluyor. O yüzden manevra yapma kabiliyetinin rüzgar üstü teknede daha fazla olduğunu gördüğümüz için COLREG'in yaptığı açıklamada rüzgar üstü olan tekne, rüzgar altı olan teknenin rotasından çıkacak ve bu şekilde de çatışmadan kaçınmış olacak. Şimdi gelelim. Karşımızda balon yelkenli gelen bir tekne var. Balon yelkenli tekne, hemen geçelim slaytı. Biz balon yelkenli teknede her zaman ona yol vermemiz gerekiyor. Bunun nedenini açıklayan bence 3 tane ana sebep var. Bir tanesi, Özellikle bir de balon yelkenle giden teknenin balonu simetrik bir balonsa hangi kontradan gittiğini anlamamız biraz zor olabilir. Şimdi hangi kontradan gittiğini anlayamazsak ya o hani sancak kontra mıydı ama ikimiz de atıyorum sancak kontrayız ve atıyorum ben rüzgar üstüyüm, onun bana yol vermesi lazım, benim ona yol vermesi lazım. Yani kontrayı anlamak çok daha zorlaşacağı için balon yelkenli de o sırada da belki anlamaya çalışana kadar çok fazla vakit geçeceği için biz balon yelkenlinin yolundan, rotasından çekiliyoruz. İkinci sebep, balon yelkenin alanı çok büyük ve bu çok büyük alanda tekne sürücüleri, tekne kaptanları ve içerisinde bulunan gözcü olan insanlar belki de bu alan, kapladığı alan çok fazla olduğu için etraftaki diğer tekneleri göremiyor olabilir. Bu da çatışmaya sebebiyet verebilir. O yüzden hiç vermesin istiyoruz. Yine biz çekiliyoruz. Ve üçüncü sebep olarak da balon yelken zapt etmesi çok zor olan bir yelken. Atıyorum hepsini gördük. Yani hangi kontrada gidiyor? Tamam, bizim yol hakkımız var kontrasına göre. Ve bizi gördü, yani bize yol vermesi gerekiyor. Bunların ikisini de tik attığımız durumda dahi balon yelkenli teknenin balon yelkenlerini kontrol etmesi çok zor. Yani bize yol verdikten sonra tekrardan kendi rotasına girip balonunu ona göre trimlemesi, biz de yol vermek için çıkarken işte yeniden başka bir trime sokması. Bunların hepsi balon yelkeni daha zorlu bir duruma sokacak. O yüzden biz aslında bu üç sebepten dolayı balonla ilerleyen yelkenli bir tekne gördüğümüz zaman kesinlikle ona yol hakkı tanımalıyız. 13. kuralla yetişme durumu. Yani aslında iki tane tekne arka arkaya gidiyor. Önde olan teknenin yol hakkı var diyebiliriz bu konuda. Çünkü onun zaten belli bir rotası var ve arkadan gelen aslında ona yetişiyor. Ve arkadan vurmamak için, çatışmayı önlemek için sağından yahut solundan geçebilir bu tekne. Arkadaki tekne, yetişen tekne. O yüzden yetişen tekne, yetişilen teknenin, önde olan teknenin rotasından çıkacak. Ona çarpmayacak. Çatışmadan kaçınacak. Kural 14'e bakalım. Kural 14'te de iki tane tekne burun buruna geliyor. Ve bu tekneler bu arada illaki yelkenli tekne olmak zorunda değil. İkisi de motorlu da olabilir. Biri yelkenli, biri motorludur. Onun durumları daha farklı olduğu durumlar var. Ama mesela burada iki tane tekne pruvadan pruvaya geliyor.
Bu ikisi yelkenli de olabilir, bu ikisi motorlu da olabilir. İkisi birbirlerinin, yani kendilerinin sancağını kıracaklar ve birbirlerinin aslında iskelesinden geçmiş olacaklar. Yani ikisi de çatışmaya geliyorsa sağa doğru kırıyor dümeni, sancağa doğru kırıyor ve bu şekilde geçip tekrardan kendi rotalarına girebilirler. Pruvadan pruvaya geçişte iki teknenin de kırmasını bekliyoruz. Bir de aykırı geçiş var. Aykırı geçişte de iki tane motorlu tekneyi yine düşünelim. Çaprazda bunlar baktık kural 7'ye göre çarpışıyorlar. Çarpışma noktaları var. Şimdi aykırı geçişte iki tane motorlu tekne gidiyor. Burada COLREG'in dediği şey, ben eğer mesela atıyorum bu aşağıdaki teknedeyim. Ben bu teknenin neresini görüyorum? İskele kısmını. Şimdi iskele kısmını görüyorsam benim iskelesini, orada da iskelesini gördüğüm tekneye yol vermem gerekiyor ve pruvasından geçmemem gerekiyor. Onun arkasından geçeceğim. Tam tersini düşünelim. Ben bu şekilde ilerliyorum ve bu teknenin çarpışma ihtimalim olan teknenin sancağını görüyorum. Sancağını görüyorsam benim yol hakkım var. Burada birazcık trafik kurallarına benzetebiliriz aslında. Yani eğer ben bir teknenin, bu teknede ben gidiyorum, iskelesini görüyorsam, yani iskele hani denizcilik renklendirmesinde ya da lateral şamandıralarda da fark ederseniz eğer iskele kırmızı rengi alıyor. Şimdi ben sanki bir trafikteymişim gibi düşünürsem eğer iskelesini görüyorum. Yani kırmızısını görüyorum. Kırmızı bana dur anlamına geliyor ve ben yani yoluma devam etmiyorum. Pruvasından değil, pupasından geçiyorum teknenin. Tam tersini düşündüğümüzde ben bu teknedeyim ve teknenin sancağını görüyorum. Sancak yeşil, yeşil geçebilirsin. Yani sen rotanı bozmadan ilerleyebilirsin dediği için bana ben onun önünden geçiyorum. Rotamı bozmuyorum asla. Diğeri rotasını bozuyor ve çatışmadan kaçınmış oluyor. Şimdi gelelim kural 8'e. Kural 8'in aslında dediği şey, esas amaç, aslında bu bütün konuştuğumuz her şeyi kapsayan ve özetleyen şey, çatışmayı her an önlemeliyiz. Her durumda çatışmadan kaçınmalıyız. Yol vermesi gereken tekne eğer yol vermiyorsa başına bir şey gelmiştir, dümeni tutmuyordur, sağlıklı bir durumu vardır, otopilotı almıştır, uyuyakalmıştır. Bunların hepsi olabilir. Yani baktık biz hani atıyorum yol vermememiz gerekiyor. Yani yol hakkı bizim herhangi bir kurala göre ve yol vermesi gereken tekne bir noktadan sonra yol vermiyor. Belki dalgınlığına geldi, bir şey oldu. Gözcülük mesela bu noktada önemli diyelim.
Ve gözcülük yapmıyor, yapamıyor. O yüzden hani biz bütün kurallar olabilir, yani bütün sebepler olabilir. Artık çatışmaya yaklaştıkça ve o şeyini değiştirmiyorsa, rotasını değiştirmiyorsa biz manevra yapıyoruz ve çatışmadan kaçınıyoruz. Haklıyız diye rotamızda değişiklik yapmadan ilerlemeye devam etmemeliyiz. Çatışmaya mahal vermemeliyiz. 16. kuralda da yol veren teknenin davranışı. Baktım bir çatışma var önümüzdeki bir noktada ve bu çatışmada yol vermesi gereken tekne benim. Yol vermesi gereken teknenin yapması gereken şey manevrasını olabildiğince erken yapması gerekiyor ve belirgin bir şekilde yapması gerekiyor. Çatışmayı önleyecek şekilde bunu açık ve net bir şekilde yaptığı zaman yol hakkı olan teknenin de pruvasından asla geçmemesi gerekiyor. Yani mesela şöyle düşünelim. Yol hakkı benim değil ama ben motorlu bir tekneyim diyelim ki. Benim yol vermem gerekiyor diğer tekneye. Şunu yapamam. Daha fazla güç vereyim, daha fazla motorumu hızlandırayım. Pruvasından geçeyim diğer teknenin. Yok. Yani biz yol veriyorsak eğer rotamızı, işte manevramızı belirgin bir şekilde yapıyoruz ve manevramız onun pupasından geçmek, pruvasından geçmek değil eğer yol veriyorsak. Şimdi bunun tam tersi durumda da yol verilen teknenin davranışı. Yol verilen teknenin davranışı da şu olmak zorunda. Asla bir hareket değişikliği yapmamalı. Yani rotasında olduğu hızda ve olduğu açıda yöne doğru o şekilde devam etmeli. Çünkü yani diğer tekne de kendisine yol vereceği tekneye göre konumlandıracağı için burada yol verilen teknenin de kendi rotasında, kendi hızında, kendi yönünde olduğu gibi gitmesi bekleniyor. Veremedi diyelim yol vermesi gereken tekne. Ben atıyorum yol hakkı olan insanım. Yol verilen tekne benim. Ve ben olduğum konumda gidiyorum. Baktım yol vermesi gereken tekne bana yolunu vermiyor. Olabilir. Az önce 8. kuralda konuştuğumuz gibi çatışmadan kaçınmak için ben gerekli manevramı yapıyorum bu sırada. Şimdi az önce de yani bu konuştuğumuz konunun en başında da bahsettiğimiz gibi diğer teknelerin tanımlarından bahsettik. Tekne nedir? Motorlu tekne, yelkenli tekne, balıkçı teknesi. İşte burada da önemli bir şey var. Bütün bu kuralları mesela saydık. İki yelkenli gördük. İki tane motor yat birbirlerini gördü.
Böyle durumlarda hangi açılardan geliyor, ne oluyor? Bunların hepsini inceledik ama şimdi aslında bir noktada farklı bir durum daha var. Mesela eğer bizim teknemiz zaten kumanda altında bulunmuyorsa eğer, hani onu zaten yapabileceği herhangi bir şey yok. Yani kumanda altında bulunmayan bir teknenin zaten diğerlerinden daha önceliğe sahip. Hani o kumanda altında değilse onu ilerletebilen de bir şey yok. O yüzden bütün diğer tekneler buna öncelik veriyor. Şimdi buradaki gördüğümüz sıralamada kumanda altında bulunmayan tekne hepsinden yol üstünlüğüne sahip. O en üstte. Ondan sonra manevra gücü kısıtlı tekne geliyor. Manevra gücü kısıtlı tekne atıyorum. Kumanda altında bulunmayan tekneye yol verdi. Ama su çekimi nedeniyle hareketi kısıtlı tekne de manevra gücü kısıtlı tekneye veriyor. Balık avıyla meşgul tekne su çekimi nedeniyle veya üstündekilerin tamamına yol veriyor. Yelkenle seyreden tekne balıkçı teknesine yol veriyor veya su çekimi veya manevra gücü veya kumanda altında bulunmayan teknelerin hepsine, üstündekilerin hepsine. Ve motorla seyreden tekne de yelkenle seyreden tekne dahil olmak üzere üstündekilerin hepsine yol vermekle yükümlü. Çünkü balon yelkende de bahsettiğimiz gibi hani trimini yaptı, onu yaptı. Daha zor bir manevrası var yelkenli, balon yelkenli teknenin. Aynı şekilde motor ve yelkenliyi de düşündüğümüz zaman sonuçta motorlu teknenin yapacağı tek şey dümenini birazcık çevirmek. Ama yelkenle seyreden tekne dümenini çevirdikten sonra aldığı rüzgarın açısı değişecek. Ona göre de kalan bütün yelken trimini değiştirmesi gerekecek. Ve en son olarak da iki tane farklı bizim şeklimiz var. Bunları tekne üzerine takıyoruz. Şimdi mesela diğer durumları düşünelim. Bir teknenin ne tarafa doğru gittiğini bilebiliriz. Hani iskelesinin, sancağının neresi olduğunu görebiliriz. Veya geceliğin bunu kırmızı ve yeşil ışıklarla biliyoruz aslında. Ama mesela sabahleyin gündüz vakti mesela motor ve yelkenle seyrediyor diyelim tekne. Yani hem yelkeni açık hem motoru açık. Şimdi eğer yelkeni sadece açıksa bunu belirtmek zorunda değil. Yelkenle gidiyordur zaten. Sadece motoru açıksa zaten yelkeni kapalıdır. Bunu fark ederiz. Ama hem motoru hem de yelkeniyle beraber seyir alıyorsa ve biz bunu fark etmemiz zor olabilir. Bu baş istralyasına ters bir tane siyah üçgen takıyor tekneler. Ve siyah küre de aslında demirde bulunan teknelerin yine baş istralyasına taktığı ve 360 dereceden görülebilecek bir siyah küre bu. Bahsettiği şey de demirde bu tekne, üzerinde yol bulunmuyor ve bu nedenle hani demirde olduğu için size yol verebilecek bir kabiliyeti de yok dediği şey aslında bu kürenin. Yani diğer Yelkenlileri, diğer tekneleri bu şekilde uyarmış oluyor aslında. Geceleyin bunların belli başlı ışıkları var. Geceleyin bunları fark etmek daha kolay. Ama gündüz olduğu zaman işler birazcık daha zor. Belirli bir ışık yaksanız bu gözükmez. O yüzden her taraftan görülebilecek şekilde belli başlı işaretler var ve bunları belirtiyorlar aslında. Yani aslında bu konuştuğumuz konunun en temel amacı deniz üzerinde herhangi bir çatışma yaratmamak. Çünkü çok büyük zararlar olabilir, daha sağlıklı olarak bir yere ulaşmak daha zor olabilir. Tehlike açısından daha belki büyük tehlikelere sahip olabilir bir karada yapılan kazaya göre. Yani bu kıyaslanamaz şeyler ama sonuçta denizdeki bekleyen bizleri tehlikeler belki karadakine göre daha zor olabilir. Havanın güzel olduğu case'de tabii ki de en iyisi ama kötü olduğu zaman daha da zorlu olacak bu her şey. O yüzden aslında biz hava güzelken de kötüyken de karaya yakınken de karadan çok uzaktayken de her an her durumda bizim çatışmadan kaçınmamız gerekiyor. Hem kendi sağlığımız, arkadaşlarımızın sağlığı için hem de karşı taraf için. Bu nedenle aslında bugün bizim COLREG'in belli başlı temel kurallarını işledik. Bunlar hakkında konuştuk. Eğer sorularınız varsa bizimle iletişime geçmenizi çok isteriz. Umarım zevk almışsınızdır. Çok teşekkür ederiz.